Tamam. İndir oraya. İndir. İndir. Bırak tabii. Şöyle tutacaksın ya. Altına indirsene be abi. Şurada şuraya.
Tamam.
Bunu da indir.
Nereye?
Onu da
Nasıl oldu?
Bu sabah e, bir paketleme alanında çıkan bir yangın. İlk aldığımız bilgiler öyle ama arkadaşları hemen ayrılmışlar. A- a- ekiplere haber vermişler. Organize sanayide zaten itfaiye ekibi var. Onlar hemen geldiler. Sonra değişik yerlerden Büyük Belediye, belediye büyük, büyükşehirin e, ekipleri de katıldılar. Kontrol altına alındı. Şu anda artık söndürme çalışmaları yapılıyor ama hani bunun boyutunu şeyi ancak daha sonra içeriye girdiğimiz zaman görebileceğiz.
İlerleyen zaman. Herhangi bir işçilerde can kaybı, yaralı falan yok.
Yok, hayır, yok yok onu kontrol ettik özellikle. Zaten bugün genel mesai yok, fazla mesai var. Çok fazla arkadaş yoktu ama herkes sağlam, kimsede bir problem yok. En önemli, en önemli olan o zaten.
Anladım ben. Bir de çok sayıda itfaiye ekibi geldi kısa sürede söndürdü.
Evet evet çok iyi çalıştılar sağ olsunlar, yoğun bir şekilde. Çünkü hızlı bir şekilde yayılıyordu ama güzel kontrol altına aldılar. Ee, böyle umarım böyle atlatmış olacağız.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür
Tam tesiste ne üretiliyordu?
Geçmiş olsun.
Biz elektronik üretim yapan bir firmayız. Daha çok elektronik üretim kartlar, kartlar üretiyoruz.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.